Arkadaşlar evet. Şimdi çorbamızı yapmıştık zaten. Ben tatlı ve meyveleri yaptım.
Dün merhaba arkadaşlar. Dün
Dün
çorbamızı şeyimizi yapmıştık.
çorbamızı yapmıştık.
Oraya atmıştık. Bugün de bunun sunumunu yapıyor. Elif sunumunu gösterecek.
Ben böyle pasta yaptım.
Ne yaptın başka?
Tatlı yaptım yani, bakın.
Aa, bu ne tatlısı ki?
Tatlı. Çok güzel.
Bu ne?
Muz.
Bu.
Patates cipsi.
Ne?
Mısır. Bakın meyve.
Bu yemek mi çorba mı?
Çorba, yemek.
Hani kaşıklarımız nerede? Nasıl yiyeceğiz?
Aa, unuttum.
Şok şok şok. Elif Naz'ın kaşıkları koymayı unutmuş.
Şap şap.
Elif Naz'la yemek programı yapıyoruz. Şimdi Elif Naz'ın değerlendireceğiz şeyin sonunda, yarışmanın şeyin, yemeğin sonunda. Acaba sofra düzeni ve diğerleri nasıl acaba?
Arkadaşlar bakın. Ben meyve suyu yaptım. Siz istediğinizi yapın. Şöyle arkadaşlar bakın neler yaptım. Size bir söyleyeyim. Şöyle çorba yaptım. Dün yapmıştık zaten. Bakın arkadaşlar. Şöyle bardaklarım çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Bakayım. Evet.
Bakın biri pembe biri kırmızı. Bakın bu benekli. Bunda bir şey yok ama çok güzel. Ben bayılıyorum. Bakın mısır çok severim. Bakın çok güzel şeyler yap. Çok güzel kaşık ve çatalım var. Çok mu ama çok güzel gofretim var. Gofret gibi. Bu çok güzel.
Wow.
Şimdi bunun üstüne un gibi şey var ya, onu döküyorsun. Kalpli var benim. Onu yaptım. Çok güzel. Arkadaşlar bir de bu cips var ya. Dün marketten almıştım. İşte öyle demiştim ya ben. Bir şeyler yapacağız diye. İşte bu yemekle yiyelim diye aldım ben onu. Şimdi bakın arkadaşlar ne kadar güzel.
Evet.
Yani.
Sandalyeler de çok güzelmiş.
Evet, masa örtüm.
Masa örtün zaten efsane.
Evet.
O zaman hadi yiyelim.
Yiyelim.
Hadi yiyelim.
Az sana ben bunu sev. Sen onu sevmiştin ya.
Ben kaşığımı alabilir miyim?
Az bunlar senin. Evet, bir oturup yiyelim bakalım nasılmış tadı.
Ay ben onunla başlamak istiyorum. Arkadaşlar ben bir şey koyarım, çok güzel olur. <gasps> Tadı mükemmel, gerçekten bayılıyorum. Ama pastayı da ben yaptım. Pasta çok güzel gerçekten.
Lezzetli mi?
Hı.
Ben de pastama bakayım.
Bak. Ay tatlı. Ben buna bayılıyorum. Mükemmel. Anam bir tane de. Şundan da yiyeyim.
Oh, çok tatlıymış.
Mükemmel.
Ellerine sağlık Elif.
Muzdan da yedim mi? Muzu ezdim böyle.
Muzu ezdin mi?
Sonra evet ezdim. Çok güzel.
Aa, Çok lezzetli. Ben bir tane patates çipsi yemek istiyorum.
İçine
Hort, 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 hort. Çok lezzetli.
çok güzel.
Eline sağlık. Bu ne? Ne içeceği bu?
Şey yaptım.
Ne?
Çok güzel bir şey var. Dur neydi? Heh, meyve suyu. Ama bildiğimiz meyve suyu değil. Bunun içine öyle taze şeftali koyuyor. Taze şeftaliyi eziyorum, eziyorum, eziyorum. Sonra da içine su koyuyorum.
Aa, burada havuç var.
Evet havuç. Bak bu saplı. Saplı çok güzel oluyor ben onu. Hatta ben bunları haşlatıyorum.
Hı.
Sonra yiyorum. Mükemmel oluyor. Bakın arkadaşlar.
O ne?
Kayısı.
Kayısı mı? Ben bakayım bir yiyeyim. Bu neymiş ya? Erik mi bu?
Erik.
Erik yiyeyim.
Üzüm yiyeceğim ben de bir tane.
Hani üzüm de var mı? Aa, üzüm de varmış.
Hı, üzüm.
Çok severim üzümü.
Ben de erik yiyeyim.
Bunlar ne?
Şimdi ben böyle bir karışım yaparım. Sonra dökerim.
Kalp.
Evet kalple. Gofret gibi çok tatlı bir şey yapıyorum.
Kalpli gofret mi?
Gofret değil de onun değişiği.
Çok güzelmiş.
Çok güzel tadı.
Tadı gerçekten bayıldım yani.
Çok güzel.
Eline sağlık Elif, çok güzel bir yemek.
Herkes bu tarifi sorar. Söylüyorum ama hiçbiri benim kadar güzel yapamıyor. Çünkü ben de bir lezzet.
Çünkü sen sevgini katıyorsun yemeğe galiba.
Evet. Ama benim çok güzel tarifim daha var. Bu patlıcan yemeğine çok değişik bir şey katıyorum.
Ne katıyorsun?
Baharatları birleştiriyorum demiştim. Tuz da var.
Attım mı bütün yemekler mükemmel oluyor. Hatta pastanın içine de bütün böyle çikolata gibi şeylerim var. Onlardan döküyorum. O yüzden bu kadar lezzetli oluyor. Ha, bunun içine de çok değişik şeyler koyuyorum.
Evet.
Kurumuş üzümlü bu.
Mısır da var.
Evet. Mısır değil mi?
Yok yok, mısır işte bak.
Ha, mısır, evet.
Ver ben yiyeyim o mısırı. Çok doydum.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bak. Ay, ben arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Evet, Elif'e puanımızı veriyoruz. Bugün Yemekteyiz programında. Elif'in düzen ve her şey çok güzel. Sadece çatal ve kaşık unuttuğu için bir 5 puan kıralım. Bence Elif'e 100 üzerinden 95 puan verelim. Verelim mi arkadaşlar?
Yorumları yazmayı unutmayın.
Yorumlara yazmayı unutmayın. 100 üzerinden 95 veriyoruz Elif'e ve Elif'i bırakarak hoşça kal diyerek terk ediyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Elif, kendine iyi bak.
Bay bay.
Görüşürüz. Bir dahaki Yemekteyiz programına tekrar katılmayı istiyoruz.
Bay bay.
Bize bir dahaki sefere pizza yapar mısın?
Pizza yaparım.
Yapabilir misin pizza?
Yapmaya çalışırım.
Tamam. O zaman kendine iyi bak. Biz gidiyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.